Çözemediğini ve Selçuklu'ya olan bağlılığının giderek arttığını göstermiştir. Ahmed Arslan Han'ın bağımsız bir askeri başarı olarak öne çıkan nadir zaferi, doğudan gelen Karahıtay tehdidine karşı olmuştur. 1128 yılında Karahıtaylar üzerine düzenlenen seferde zafer kazanarak onların ilerleyişini bir süreliğine durdurmayı başarmış, Karahanlıların bölgede hala hatırı sayılır bir güç olduğunu göstermiştir. Yaklaşık 26 yıl süren hükümdarlığı boyunca Ahmed Arslan Han, devleti iç karışıklıklardan uzak tutmayı ve düzeni korumayı başarmıştır. Ancak bu süreçte Karahanlılar giderek Selçuklu İmparatorluğu'nun gölgesi altına girmiş ve bağımsızlıklarını büyük ölçüde yitirmiştir. Ahmed Arslan Han 1128 yılında vefat etmiş, yerine oğlu İbrahim Buğra Han geçmiştir. Fakat İbrahim Buğra Han'ın saltanatı kısa sürmüş ve bu dönemden sonra Karahanlıların siyasi gücü hızla zayıflamıştır.